Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S ikide mod serüveninde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine güzel bir araç getirdim. Ee, bir kırk dokuzda hep çekmek istediğim bir araçtı. Ee, Murat yüz otuz bir görmüş olduğunuz gibi. O İzmir işi dediğimiz, e, tarzda otuz beş plaka zaten. Yine İzmir'deyiz, Türkiye haritasında oynayacağız. Egzozuyla, iç rengiyle, tasarımıyla yapılmış güzel modlardan birisi. Ee, içindeki koltukların desenini değiştirme, ne bileyim işte direksiyon değiştirme gibi birçok özellik mevcut. Zaten moda göre gayet yeterli ve güzel yapılmış bir şey. Arka stopları şöyle çalıştıralım. Sesi, B B C jantları ve, e, Angel far dediğimiz yuvarlak farlarıyla görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Selektör attığımız zaman zaten çakarlarımız mevcut değil. Aracın içindeyiz arkadaşlar. Gideceğimiz yeri hemen gösterelim. Ee, İzmir'den arkadaşlar Bursa yapacağız. Çanakkale'ye gidecektik ama Çanakkale kısa kalıyor. Ona bir başka videomuzda gidebiliriz. Ee, böyle Bursa'ya üç yüz kırk altı kilometrelik bir mesafede yolculuk yapacağız. Abi, arabamızın al-, altını şey yapmamaya, el frenimizi bırakalım. Şöyle dışarıdan bir kaldırıma giriş mesafemizi koruyarak inişimizi sağlayalım. Aracımız zaten basık ve yaylanması mükemmel. İç kameraya geçebiliriz. Ben buradan o dönüş yapacağım. Haritamızı öyle gösteriyor. Öbür tarafa dönebilirdik de haritaya sonradan baktım. Sesi, kornası klasik kornalardan herhangi bir değişiklik yok kornalardan. Hafif hafif hızlanmalı. Biraz dışarıdan böyle sürüş yapa yapa gideceğiz. Ee, bunun ben short videosunu çok çekmiştim. Her güncellemede, her versiyonda. Bu arada İzmir'den çıkıyoruz. İzmir'de bizi izleyenler varsa selam olsun. Dörtlerimiz gayet güzel. Sinyallerimiz aynı şekilde gayet güzel ve, e, nasıl diyeyim, gerçekten bize Şahinci hissiyatı veriyor araba. Bizim Şahin'imiz vardı yani, daha doğrusu dedemin vardı. Onun hissiyatı alabiliyorum. Birazcık hızlanalım. Yarım gaz yapalım, zaten çok fazla ses çıkmasına gerek yok. Ee, videoda inşallah benim sesim de oyunun sesi de geliyordur. Bir önceki videolarımızda, daha doğrusu son iki videomuzda arkadaşlar araç sesleri fazla gelmemiş videomuzda. Ben, e, onu bir türlü ayarlamayı unutuyordum. Yunus kankimin de söylemesiyle bu videoda düzenlediğimi düşünüyorum. İnşallah ayarlayabilmişimdir.
Ee, ben videoda olduğum için de şu anda sunucumuza bakamıyorum. Sunucumuza gelmek isterseniz arkadaşlar Discord sunucumuz açıklamadaki linklerden e, gelebilirsiniz sunucumuza. Orada Onur abi, Mehmet abi, Salih Okan gibi e, kalbi güzel temiz insanlarla konvoy yapıyoruz. Hem Sakız M P hem de konvoy içi e, aynı yükleri alarak güzel bir konvoy oluşturuyoruz. E, hem güzel vakit geçiriyoruz hem de e, Gerçi Yunus giremiyor, ayrı bir şey, onun şeyi var ama Onur abi mesela TikTok'ta yayın açıyor. Yayın özel destek vermiş oluyoruz. Beraber tek başına girmektense beraber girip konvoyu daha etkili hale getirebiliyor, getirdiğimizi düşünüyorum. Biraz geceye kaldık. Yani akşama doğru biraz yolculuk yapıyoruz. Aracın da şey olsun diye. Müslüm babamız yine ayağında asılı. Olmazsa olmazlarından ses sistemlerimiz. Ahşap bir direksiyon. Böyle yine basalım. Discord'dan bildirimler geliyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde videolarda bildirimleri kapatıyorum ama bazen de kapatmayı unutuyorum. Biraz basalım. Ben şöyle bir geçebilir miyim? Siz belli ki uzayacaksınız derken yine burada da yavaşlıyoruz. Kendimizi bir sol atalım. Ee, tek göstergede mesela sinyaller çalışmıyor. O da çalışsa güzel olur. Onun dışında göstergelerimiz aktif olarak çalışıyor. Trafik yoğun. Ee, Türkiye haritasından kaynaklı da olabilir bu yoğunluk. Böyle biraz tıra geçelim. Bayağıdır da Türkiye haritasını aktif etmemiştim. Şu an önceki kullandığımız modlar aktif değil. Ee, tamamen konvoy oynadığımız için belli modlarla gidebiliyoruz. Biraz bağırtıralım, ondan sonra atalım vitesimizi. Evet. Ortayken güzel bir ara gaz verdik de burada beklemem ben, yavaşlarım. Yani çok yoğun bir trafikte oynuyorum. Geç burayı üçlüye döneriz.
Ben aracı seviyorum. Her sürümde de genelde bunu oynarım. Hep çekmek istiyordum. Bir boş vakitimde videosunu çekiyorum. Şu anda çok şeyim. Şöyle devam edelim. Yani güzel bir video çıkmasını istiyorum. Biraz dışarıdan sürmek zor oluyor benim için ama şu arka lastiklerin dışarıya açık olması, önün basık olması falan. Alttan altı sürtmüyor bu arada. Altı sürtse daha şey olur. Ee, sıkıntı yaşatır ama mod ona göre ayarlanmış olduğu için de güzel yani. Buna güzel bir klip çekmiştim. Yine boş bir vaktimde özel bir klip çekip polis abi görüyorsun, yaz cezasını. Bak onu abi izliyorsan sana söylüyorum. Görmüş olduğun gibi sürekli atıyorum. Sağ boş geçmiyor. Sen de geçiyorlar. Ulan makasa girecektim. Emniyet şeridinden mi girsem makasa mı girsem bilemedim. Sileceklerimizi açalım. İnşallah aracımız silecekleri bozulmaz. Hemen dördüncü vites. Yarım gazla devam. Bu arada şöyle göstereyim dışarıdan da. Çok güzel ve hoş bir... Yani şu aracın sevmeme şansınız yok yani. Özellikle de araç modlarını seviyorsanız çok şey oluyor. Bu arada bunun sileceği çalışmıyormuş ya. Evet, silecekler iptal. Ben alışkınım bu arada sileceksiz gitmeye. O yüzden çok sorun etmiyorum. Dinlenme tesisi gibi bir şey bulursak orada bir yerde gündüz alırım. Şu anda da alabiliriz aslında. Yavaşlamam lazım. Hatta duralım. Şöyle yağmur dökeni göstereyim. Gerçekten güzel mod. Tabii şimdi hemen gündüz yapalım ki hem silecek hem de beni aracımız güzel gitsin. Farlarımızı kapatabiliriz. Tabii ben şuradan kaçabilir miyim? Sağ olun. Silecekler niye çalışmadı bilmiyorum. Var mıydı onu da hatırlamıyorum. Bunu hiç yağmurda sürmedim çünkü.
Ee, yüz seksen üç kilometremiz kalmış. Videolar olabildiğince kısa tutuyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma destek olursanız çok çok sevinirim. Abone olup like atarsanız, yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü yorum attıkça, beğeni aldıkça etkileşim oluşuyor ve kanalın, e, kana-, başka kanal sayfalarına önermesi daha fazla oluyor. Yani daha çok kişinin karşısına çıkıyor videolarımız. Dediğim gibi Discord sunucumuzda aktif olarak günlük fazlasıyla, e, gelen oluyor. Arkadaşlar sunucumuza geldiğiniz zaman kayıt kısmına lütfen isim ve yaşınızı yazın. E, ben olmasam moder-, moderatör abilerimiz, kardeşlerimiz var. Onlar sıkıntı yaşar. altıncı vites yokmuş. beşinci vitese devam. Kaydı güzel kaydı. Yani kayıt kısmına isim ve yaş yazmazsanız zaten modların hiçbirine ulaşamazsınız. Ondan sonra sohbete yazıyorsunuz. Beni kaydeder misiniz? Kaydetmemiz için yaş ve isim yazmanız lazım. Ben zaten onu yeterince videoda gösterdim. Açıklama kısmında Discord linkinin hemen altında parantez içinde yazmışım. Kayıt kısmına isim ve yaş yazın diye. Bunlara lütfen ama lütfen dikkat edin. Ondan sonra sıkıntı yaşamayalım. Şöyle devam edelim. Balıkesir'e doğru gelmişiz. Güzel. Balıkesir'den bizi izleyenler varsa selam olsun. Güzel bir makasa girdik yine. At boşa burada biraz ışığa denk gelir. Tam da tahmin ettiğim gibi ben buradan dönecekmişim. Şöyle ara gazımız falan güzel. Bu arada dışarıdan baktığınız zaman direksiyon varsayılan Ferrari direksiyon ama, e, direksiyonumuz içten farklı. Ay ben şuradan sonra kaçabilirsem muhteşem olur. Aynen öyle. Çok da güzel kaçtım. Daha önüne geçeceğim dayı, kusura bakma. Dönecekmişiz. Şöyle azıcık önüne alalım. Biraz tampon yapalım. E şu trafikte Türk plaka görmek baya bir özlem duyurdu bana. Çünkü hep konvoya giriyoruz. Bazılarında D L C'ler var, bazılarında yok. O yüzden sıkıntı yaşıyorduk.
Yine kapatalım. yüz yirmi altı kilometremiz kalmış. Gayet güzel bir sürüş yapıyoruz. Bu arada bir direksiyonum araç modlarında bir garip hareket ediyor. Bazen sertleşiyor, bazen yumuşuyor. Normalde bu olmaması gereken bir şey. Yani tırdaki ayar tamam. Tırı sürdüğüm zamanki ayarım muhteşem ayarım. Onu hiç değişmem. O güzel oluyor da normal şeyde çözemedim. Şöyle yine basalım. Zaten bir şey kalmadı. Şuradan geçelim. Türkiye haritasını da özlemişim yani. Güzel bir video çıkar inşallah. Beğenirsiniz diye düşünüyorum. Başka bir video, e, fikri veya içeriği bulursanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. Ya da Discord sunucumuzda, e, şikayet ve öneri kısmı bölümü var. Oradan şikayetlerinizi veya önerileri bulunabilirsiniz. Oradaki önerilere de çok çok dikkat ediyorum. Orada işte bilgilendirme videosu çekmemizi isteyen arkadaşlar için bilgilendirme videosu çekiyorduk. Modlar nasıl kurulur gibi birçok video mevcut kanalımda. Ya bunu da arkadaşlarla oynamak lazım. Ee, araç modları ama gerçi bu çok kaydığı için Yunus bunu tutamaz. O yüzden sıkıntı büyük. Ay ben şuradan bir kaçabilir miyim? Evet, güzel yanlıya yanlıya topladım görmüş olduğunuz gibi. Çok fazla kayıyor ve direksiyon çok garip bir şekilde hareket ediyor modlarda. Sadece araç modlarında böyle oluyor. Tır sürdüğüm zaman ya da tır modlarında herhangi bir şey yok. Araçlarda bir garip oluyor. Niyeyse bilmiyorum. Ya o yüzden genelde iki elle tutuyorum direksiyonu. Tek elle biraz zorlanıyorum. Bileklerim ağrıyor. Abi, sinyalimi vereyim de. Geç ileriden dönecekmişiz. Bir daha verelim. Dörtte döneriz ya. Dörtte dönebilirim. Üçte döndük çünkü tır vardı. Mecbur. Üçüncü viteste döndük. otuz yedi kilometremiz kalmış. Ne güzel video çıktı diye düşünüyorum. Bak şu an direksiyon yumuşadı. Bir kendi kendine hareket ediyor bazen. Seni biraz fazla gaz verip geçelim. Sen bizi yorma çünkü.
yirmi, yirmi kilometre kaldı. Güzel bir yol seçtim düşünüyorum. Yine çok ne virajlı ne düz yol. Gerçi bayağı bir düz yol sayılır ama Türkiye haritasında yine gitmediğim yerleri gezmek istiyorum da. Çanakkale yakın gidemedik. Şu anda zaten Bursa'ya girişimiz sağlandı. Bursa'da bizi izleyenlere selam olsun. Abone olup destek olursa çok çok sevinirim. At boşa araba aksın biraz rölantide gitsin. E, görmüş olduğunuz gibi öyle fazla yavaşlayan bir araç da değil. Gayet güzel dörtlerini falan. Her şey güzel çalışıyor. Ben çok sevdim frenler. Güzel, dayımız bize yol verdi, şaşırdım. Yani egzoz sesi ve çatalım yine kırmızı ışık. Döneceğimiz için gerek yok. Dayımızdan sonra döneriz. Buna göre devam edeceğiz. Aynen şu şekilde boşalıp stop el freni çek. Şöyle dışarıdan videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, Murat yüz otuz bir ile sizlerle. Güzel bir mod. İndirmek isterseniz açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz. Ee, kanalıma destek olmak için abone olup like atabilirsiniz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.